Merhaba arkadaşlar, Sevdalı Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber toka yapacağız arkadaşlar. İnternette çok pahalı ama kendimiz daha ucuza mal edebiliriz arkadaşlar. Evdeki parça iplerimizle yapabiliriz. Tabii ki eğer satışını yapacaksanız, bundan bir kar elde etmek istiyorsanız Angora Gold ipleri, yani tüysüz ipler daha çok tercih ediliyor arkadaşlar. Ama ben evde kendi kızlarıma hazırladım. Çok da beğendim. Şimdi sizlere de yapım aşamasını anlatmak istiyorum. Bakın çok da cici duruyor. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte miniklerinize yaparsınız. Hemen şöyle sarı bir ipim var. Ondan alıyorum. İlk başta çiçeğimin orta kısmını, daha sonra da çiçeğimi yapıp en sonunda toka kısmını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde elime yuvarlak bir sihirli halkamı yaptım. İçerisinden geçirip buraya bir tane zincir çekiyorum. Halkamın yönünü düz çevirdim. Bakın şu şekilde kıvrılıyor. Onu düzeltiyoruz elimizle. Şu şekilde düzlüyoruz arkadaşlar. Ve bunun içerisine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, İpiniz geliyor mu diye kontrol edin. Ve 6. 6 tane şu şekilde sık iğnelerimi yaptım. İpimi asılıyorum. Ve ilk baştaki trabzanımın, sık iğnemin pardon, başına gelip burayı birleştirip bir tane zincirimi çektim. Şu şekilde içerisinden geçirip buraya bir düğüm oluyor ve bu tohum kısmını burada kesiyorum arkadaşlar. Şimdi krem renkli ipimi alıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Hemen tohumumu aldım. Şu iplerimi altında yürüteceğim birkaç tanesinde. Daha sonra keseceğiz. Bu bir zincir çekip de koparmış olduğumuz kısmın altından hemen şu şekilde ipimi buraya tutturuyorum arkadaşlar. Ve buraya 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başını doladım ve buraya aynı yere batıp 1, 2, 2 kere de topladığım trabzanlarımı yapıyorum.
3 oldu. Baştaki zincirimi de sayıyorum arkadaşlar. 4. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve yanındaki sık iğnemin içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başını doladım ve aynı yere 1, 2. Buraya yine baştaki zincirimi de sayarak toplamda 4 tane trabzanımı yapmış olacağım. Şu şekilde 4. Hemen 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yanındaki ilmeğime batıyorum. Şu şekilde. Hemen şuradaki iplerimi artık ben kesmek istiyorum. Çünkü hem elime takılıyor hem çirkin bir görüntüsü oluyor. Zaten birkaç tanesinin altından da yürüttüğümüz için artık çıkmayacaktır arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere 1, 2. 2 kere de kapatıyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 4 tane şu şekilde oldu. 3 tane zincirimi çektim. Hemen yanındaki yerime batıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane çektim. Aynı yere batıyorum. Bu şekilde zaten ilmeklerimiz de denk gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Burada toplamda 6 tane yaprağımız olacak. 4 tane oldu. Şimdi 6 taneyi tamamlayalım burayı. Kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Henüz daha yeni bir kanal olduğum için desteklerinize ihtiyacım var. Beni ayrıca Sevda Tapramaz olarak da Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yine artık bakın son sık iğnemin içerisine geldim. 3 oldu.
Son bir tane daha trabzanımı yapıyorum ve yine 3 zincirimi çektim. İlk başlamış olduğum yerime batıyorum arkadaşlar. Ve buraya bir tane de zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Şu şekilde çiçeğimiz hazır. Gerçekten çok kolay. Gerçekten yapımı zevkli arkadaşlar. Hani eğer birazcık örgü örmeyi biliyorsanız çok da çabuk yaparsınız. O kadar hani pahalı satıldığına göre şey değil, yapımı zor bir işlem değil arkadaşlar. Kendiniz hemen yapabilirsiniz. Şöyle alttan ben iplerini geçiriyorum. Pis bir görüntü olmasın diye. Birkaç tane geçirdikten sonra da bunu kesiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde çiçeğimiz hazır. Şimdi gelelim çıt çıtlı kısmının yapımına. Hemen şuradan yeşil ipimi alıyorum. Buraya bir tane zincirimi çektim. Bir miktar da ipimden bırakıyorum arkadaşlar. Tokamın bir tanesini aldım. İlk başta sağ taraftan şöyle tutturuyorum. Bir tane daha yapıyorum. 2. Bunu başa getiriyorum şimdi. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincirimi çektim. İpimi de şu tarafa aldım ve buraya da şimdi sık iğnelerimi yapacağım arkadaşlar. Şu ipimizi biraz alttan örebilirsek şöyle şu ipiniz şuraya gelsin arkadaşlar. Mutlaka altından birkaç tane örelim. Sağlam olması açısından sökülme olmasın. Devam ediyoruz. Bakın şu şekilde. Burada dikkat etmeniz tek gereken şey sık iğneleriniz üst üste olmasın. Bir de sık doldurun arkadaşlar. Sıkı yapın. İlmekleriniz sıkı olsun. Sıkıştırın güzelce. Gevşek bir örgü olmasın. Sıkı bir örgü olsun. Üst üste gelmesin.
Şu şekilde devam ediyoruz. Kapalı bir şekilde yapıyorum. Yalnız uca geldiği zaman burayı açıyorum arkadaşlar. Burayı daha rahat örebilmek için. Devam ediyorum. Uç kısmını daha sıkı yapıyorum. Şöyle bakın, düzeltin elinizle bir. Devam ediyorum. Dediğim gibi şurayı biraz daha böyle üst üste daha sıkı yapıyorum arkadaşlar. Hiç metal yeri gözükmeyecek şekilde yapıyorum ve artık karşıya geçiyorum. Tekrardan tokamın çıt çıtını kapatabilirim artık. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen şu başlangıç yerini de göstermek istiyorum. Kıyafetlerine göre çocukların rengarenk örebilirsiniz. Eğer sizlerden istek gelirse yorum kısmına yazarsanız farklı modellerini de göstermek isterim arkadaşlar tokalarımızın da. Bu ara çok moda oldu. Şöyle bir düzelteyim elimle. Evet. Şimdi buraya geldiğim noktada şu ilk baştaki sık iğneme kaydırma yapacağım. Şöyle tutalım buradaki ilmeğimizi. Hemen kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Ve şuradaki 4 tane zincirimizin olduğu kısma önce bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra tığımın başını doluyorum. Geçirdim. Yalnız hepsini tek seferde çekiyorum. Tığımın başına aldım, geçirdim. 3 tanesini de tek seferde geçiriyorum, kapatıyorum arkadaşlar. Buraya bu şekilde 4 tane yapıyorum. 3, ve 4. Buraya son bir tane de boş yapıyorum. Bakın şu şekilde güzel bir görüntümü oldu. Şimdi şuradaki sık iğneme de geldim. Baştakine yine bir tane sık iğnemi yaptım. Kenar süslemesini yapacağız. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir tanesini atlayıp diğer ilmeğime batıp kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 tane yaptım. Bir tane atlayıp diğerine batıyorum. Şu şekilde kaydırma yapıyorum. 3 tane yaptım. Diğerine kaydırma yapıyorum. Değişik farklı modeller de var arkadaşlar. Hiç yapmak istemiyorum deyip de boşta bırakabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bir tane atlayıp diğerine yapıyorum. Bir tane atlayıp diğerine yaptım. Şu uç kısma geldiğim zaman arkadaşlar atlamadan yapıyorum. Burası dönüm noktası olduğu için zaten şöyle bir ilmeğimi bulayım. Bir tane atladığım zaman çirkin gözükecektir arkadaşlar. O yüzden atlamadan birkaç tanesini atlamadan devam ediyorum. Burayı da atlamayacağım. Evet, şu şekilde uç kısmını atlamadan her sık iğneye yaptım. Şimdi yine aynı şekilde bir tane boş bırakıp diğerine yapıyorum. Bir tane boş bıraktım. Diğerine bir tane boş bıraktım ve diğerine hemen şöyle kenarlarında böyle sanki bir fırfır varmış edasında hoş oluyor. Burayı yine bir tane atlayarak yapıyorum arkadaşlar. Tepe kısmını.
Ve bitim noktasına geldiğimde de yine aynı şekilde yaptım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Şöyle ileriden kesiyorum. Bunu şöyle bir asıldım. Daha sonra şu alttaki ilmek yerinden alıp şöyle öne doğru çıkartıyorum arkadaşlar. Buraya zaten çiçeğimizi oturtacağımız için bu ipin burada olmasının zaten gözükmeyecek. Çok da bir önemi yok. Şuradan bir tanesinden daha geçireceğim. Ve ipimi buradan kesiyorum arkadaşlar. Bunu dilerseniz şu şekilde silikon tabancanızı ısıtıp varsa eğer ısıtıp şu şekilde yapıştırabilirsiniz. Ama ben silikon tabanca olmasına rağmen dikmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Hemen onu göstermek istiyorum. Daha sağlam oluyor sanki. Bir tane çiçeğimin renginden ipimi seçtim. Zaten örgü olduğu için de ilmeklerin arasında kayboluyor. İpimiz çok belli olmuyor. Şu şekilde bir tane aşağı, bir tane yukarıya gelecek. İki tane de papatyalarımız yan tarafına geliyor. Şöyle elimle ters çevirdim. Bakın şöyle içerisinden giriyorum. Şu tokamın altına burayı gizledim, düğüm kısmımı. Hemen yan taraftan da geçiriyorum. Şu şekilde birkaç yerinden tutturacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şöyle içinden, arka tarafından ipimi yürütmek istiyorum. Ve tekrar buradan şu şekilde dikiyoruz. Dediğim gibi birkaç yerinden tutturduğumuz zaman gayet hoş ve sağlam bir görüntü olacaktır. Devam ediyorum. Evet. Bu şekilde yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi arka taraftan da yine şuradan tokamızın altından bir tane sağlamlaştırma ilmeği düğümü yapıyorum. Arasından da şöyle ipimi geçirdim ve kesiyorum.
Ve çıt çıtlı tokalarımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Miniklerimiz güzel günlerde kullanılsın. Umarım sizler de beğenirsiniz ve benimle birlikte denersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.